Şimdi Fizy'nin sesli arama sistemini deneyeceğiz. Önce birkaç deneme yapayım. Çok güzel aradığını kanıtlayacağım önce. Bir berber bir berbere bre berber gel beraber bir berber bir berber dükkanı açalım demiş. Zaten oraya kadar sığmayacak. Bu kadar algıladı bak. Doğru. Bre berber gel beraber kısmına kadar algıladı. Başka bir tekerleme deneyelim. 40 küp, 40'ının da kulpu 40 küp. Da'yı ayırmasa da gayet doğru bir tahmin. Hadi diye tekrar deneyelim. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Süper. Ama bu güzelim Fizy'nin şu anda Red Hot Chili Peppers'ı algılayamadığını göreceğiz. Red Hot Chili Peppers. Evet. YouTube. Red Hot Chili Peppers. Red Hot Chili Peppers. Red Hot. <laughs> Red Hot Chili Peppers. Red Hot Chili Peppers. Red Hot diyor ya. Red Hot Chili Peppers. <laughs> Hakikaten. Nasıl, ben mi söyleyemiyorum? Red Hot Chili Peppers. Ha, nihayet.